Merhaba arkadaşlar, hoş gelmişsiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bilginin dibine vuracağız. Sizlere bugün tavuklar neden yumurta salmıyor konu başlığı altında yedi maddeden bahsedeceğim. Bir önceki videomuzda güzel bir açıklama yapmıştım. Bu videomuzda tekrardan çok güzel sağlam bilgiler vereceğim. Yumurta üretimindeki bazı sorunlar tamamen normal görünse de birkaç sorun ciddi sebeplere yol açabilir. Tavuklarınız yumurtayı bıraktığı zaman neler yapmanız gerektiği konusunda bugün sizlere yardımcı olacağız. Daha kısa gün uzunluklarından, beslenme yetersizliğinden veya ciddi sağlık sorunları sebebiyle tavukların yumurta bırakmasının birçok nedeni vardır. Sürünün neden greve girdiğini anlamak son derece önemli bir durumdur. Özellikle işleri yoluna sokmak istiyorsanız. Karanlık ve gün ışığı. İster vahşi kuşların, isterse en sevdiğiniz tavuklarınızın tutkunu olun. Gün ışığı bütün kuşları etkilemektedir. Tavuklar gün kısaldıkça kışa hazırlanmanın ve göç etmenin zamanının geldiğini düşünüyor. Bu sebep ile yumurta üret-, üretmeyerek biraz kilo verecekler. Ayrıca üreme sistemleri de geriler ve çok küçülür. Eski tüylerini kaybederler, yeni tüylerini çıkarırlar. Sonbahar kışa, kışın ise bahara döndüğünde artık daha fazla gün ışığı alan tavuklar yeniden yumurtaya başlarlar. Yumurtasız kalmak istemiyorsanız yapay aydınlatma oluşturabilirsiniz. Yumurtlayan tavuklar için her gün en az on altı saat gün ışığı gerekli olduğunu unutmayın. Yem. Tavukların yemlerini değiştirmek onları yumurta salımını etkiler. Hayvanlara fazladan öğün vermek ve sık sık yem değişikliği düzensiz bir beslenme sebebidir. Bu da onları yumurta yapmaması için gerekli bir nedendir. Sağlıklı bir diyet uygulayın. Düzenli ve yeterli yem verdiğinizden emin olun. Ara sıra da protein içerikli yiyecekler ile destekleyin. Yumurtalar bol miktarda su içerir. O nedenden kışın ve yazın hayvanlarınıza taze ve bol miktarda su verdiğinizden emin olun. Parazitler. Bitler ve dış akarlar, dış parazitler tavukların yumurtayı bırakmasına sebep olabilir. En etkili çözüm hayvanlarınızın popo kısmını incelemektir. Genelde bitler ve akarlar o kısma doğru daha yoğundur. Tavuğunuzun koşma alanını, tüneme alanlarını ve yuva kutularını temiz ve kuru tutmak çok önemlidir. Aksi halde bir akar tespitinde kimyasal ya da doğal yollara başvurabilirsiniz. Bitler için tavuklarınıza doğal çözüm olarak odun külünü önerebiliriz. Odun külü hayvanlarımızdan parazitleri temizleyecektir. Solucanlar. Bağırsak zarının komşuları olan iç parazit sınıfına giren kurt türü vardır. Ancak bu durumda da hayvanlar yumurta yapmazlar. Tavuklarınızın dışkıları akıcı, ıslak veya kanlı görünüyorsa bu parazitlerin bazılarını barındırıyor olabilirler. Bu durumda kümesinizi düzgünce temizleyerek önlem almalısınız. Bu durumdan kurtulmak için veterinere giderek iç parazit ilacı almak gerekecek. Çünkü hiçbir zaman yok olmayacaklar. Bu parazitler bir şekilde tekrar tavuklarınızın içine giriyor ve onları hasta ediyor. Korkan tavuklar. Yumurtanın durmasına neden olan bir diğer durum ise korkudur. Tavuklarınız korkar ise bir süre yumurta salmayabilirler.
Yumuşak ve kabuksuz yumurtanın bir diğer nedeni korkudur. Siz kümeste değilken yırtıcı bir hayvanın tavuklarınızı korkutması sonucunda zarsız yumurta atabildikleri gibi strese girerek bir süre yumurta yapmayabilirler. Kümesimizin kıdemli tavukları. Kıdemli tavuk dediğimiz hayvanlarımız iki yaş üstü olan hayvanlardır. Bunlar yumurtayı az salarlar. O nedenle iki yılda bir tavuklarınızı değişmeyi ya da onlara hobi olarak bakmaya devam edebilirsiniz. Sonuç olarak tavuklarınızı yumurta yapmama konusu çok fazla faktörden oluştuğu için ne kadar anlatırsak anlatalım sonuca varmak bir o kadar zor olacaktır. Burada görüyoruz ki hayvanlarımız mevsim geçişlerinde gün ışığına çok fazla tepki vermektedir. Gün ışığını sizler ayarlamalısınız. Sizlere anlattığımız yedi farklı neden ve bu nedenler içinden nasıl çıkacağınız konusunda da önerilerimizi iyi dinlediyseniz bundan sonra tavuklarınıza daha iyi bakacağınıza emin olabilirsiniz. Hayvanlarınızı incelediğiniz zaman hayvanlarınızda akarlar, bitler veyahut da bir hastalık yoksa emin olun tavuklarınız bir süre sonra yumurtaya başlayacaktır. Sabırla beklemenizi sizlere öneririm. Bazı yetiştiriciler gerçekten çok sabırsız olabiliyor. Bu konumuzda sizlere yumurta yumurtlamayan tavuklarınız hakkında oldukça çok fazla detay vermeye çalıştık. Bir önceki videomuzda da vermiştik, bu videomuzda da verdik. Bundan sonraki videolarımızda da bu konuyu anlatmaya devam edeceğiz. Yıllardır anlatıyorum, yıllardır bitmeyen bu konumuzun bakalım ne zaman bitecek. Çünkü o kadar çok faktör var ki tavukları etkileyen. Bu faktörlerin her biri ayrı ayrı işlenmesi gerek. Tavukçuysanız sabretmeyi öğreneceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu videomuza bir like atıp, bir yorum düşüp, bir de daha çok kardeşimize ulaşabilmemiz için paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.